Şöyle, kilit parti aslında HDP gibi ifade edilse de HDP çok kilit bir parti değil.
Bir dakika, o zaman kilit partiler, yani kilit parti demiyor muyum ben HDP'ye?
Ben HDP'yi kilit bir parti olarak görmüyorum.
Yani siz demiyorsunuz.
Sayın Kılıçdaroğlu da bunu gördüğü için aslında bir pazarlık olmayacak.
Peki. 50 artı 1'de ben şöyle diyorum o zaman. 50 artı 1'de
Öyle mi? Pazarlık olmayacak mı?
Olmayacak.
HDP'de kilit parti değil.
HDP kilit parti değil.
Nasıl alınacak %50 artı 1?
Tabanları veriyor. Yani o pazarlık süreçleri
O zaman kilit parti oluyor değil mi?
sence kilit parti mi?
Tabii ki kilit parti.
Peki.
belki AK Parti için kilit parti olabilir. Öyle düşünüyorum. Kilit parti HDP diyebiliriz.
Peki.
Artık sizi kırmayalım.
Tamam, sıralamayalım. Tamam. Peki.
2, Yeniden Refah Partisi.
Peki. İkide kim var? Peki.
Bu tabanın %80'i da Cumhur İttifakı'na kesinlikle oy verecek. %20'si de belki dönebilir. Yine Cumhur İttifakı'na daha yakın. Çünkü Saadet Partisi'nden uzaklaşan bir taban buraya geldi.
Peki. Bir şey soracağım. Yeniden Refah Partisi'nin Saadet'le bir arada olma ihtimali yok o zaman.
Yok, bence işbirliği yapamazlar.
Tamam. Peki. Peki.
3, Memleket Partisi, Muharrem İnce'nin partisi.
Tamam.
Evet, Muharrem Bey.
Yaklaşık ne kadar bir oy oranı var?
%4 civarında, bazı anket firmalarında ise %5'i gördüğü söyleniyor.
Peki.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi, Ümit Özdağ'ın partisinin oy oranında %5 ila %7 arasında değiştiğini görüyoruz.
Ne diyorsunuz ya?
Evet. Ve burada 5 ve 7 arasında değişiyor.
5.
Sinan Oğan'ın algısı da yüksek.
Gerçekten çok böyle parçalı bir seçime gidiyoruz o zaman biz.
Evet ve Sinan Oğan Cumhurbaşkanlığında benim gördüğüm şu an %9. Bu anket 28 Şubat'ta yapılan bir anket bu arada benim. Ve şöyle bir şey de var.
Yüzde kaç dediniz?
%9 civarında Cumhurbaşkanlığında oy alabilir.
İkinci tura mı gidiyor?
9.
Hayır hayır. Cumhurbaşkanı seçim bu durumda ikinci tura gider.
Ben Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kalacağını öngörüyorum.
Fakat Şimdi Muharrem İnce'nin mesela Cumhurbaşkanı seçimde 4-5'e yakın bir oyu var diyorlar.
Bir dakika, önce partiler açısından gidelim. Bir dakika, partiler açısından. Kilit parti açısından gidelim.
Ben en kilit parti aslında Memleket Partisi ve Zafer Partisi olduğunu öngörüyorum.
Tamam, peki. Bu ikisi diyorsunuz.
Evet.